Anlatır mısın? Penaltıyı kurtardı.
Abi, Kırıkkale'yle oynadığımız ilk maçta da kurtarmıştım penaltı. Rakibin yanına gittim, bunu da kurtaracağımı söyledim. Kaleci hocamız da sağ olsun hani daha önceki penaltılarını izlemiş. Ortaya ve işte benim kurtardığım köşeye vurduğunu söylemişti bana. Biz de öyle ortada beklemeye karar verdik. Ve kurtardım sonunda. 3 puan Aksaray Spor'a hayırlı olsun.
Evet, tebrik ederiz. Biz zaten öyle yukarıdan dedik ki bu kesinlikle gol olmayacak dedik. Olmadı da.
Bundan önce de konuşmuştuk hatta pazar günü de işte Kartal abiyle senle Harun abiyle konuşmuştuk.
Evet.
Biz hani maçın oynayıp oynamamayacağı bile belli değil son dakikaya kadar ama hakem ısrar etti. İnan sahada kendiniz de gördüğünüz buz pisti gibiydi ama ben çocukları alnlarından öpüyorum. Çok iyi mücadele ettik. Ben yine söylüyorum 2-3 haftaya kadar bu takım takır takır vura vura gideceğine de inanıyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Buradan camiamıza sesleniyorum. Bu takıma elinden gelen desteği versinler ki biz gereken her şeyi yapıyoruz. Futbolcusuyla, yönetimiyle, hocasıyla. Ben buradan herkese de teşekkür ediyorum. Bu takım sonuna kadar kovalayıp şampiyon olacağına inanıyorum. Herkese de selamlar.
Hocam
İsi Kaptan'ın bir de kampanya konumu var. O kampanya önerisi bir efendim.
Evet, bir kampanya düşüncemiz var. Bunu canlı yayında da yapacağız.
evet.
Sizler de olacaksınız inşallah. Öyle bir konuşmamız olduydu. İnşallah en kısa zamanda yapmayı düşünüyoruz. Çünkü takım yarın inşallah Muğla'ya çıkacak. Erken göndereceğiz takımımızı inşallah. Orada bir an önce gitmesi lazım. Çünkü pazar günü oynayacağız. Dinlenmesi lazım. Ben Muğla'yı da inşallah geldikten sonra hayırlı hayırlı hafta içi bir kampanya başlatmayı düşünüyoruz.
Gol yemeden kazanmaya devam ediyoruz.
Teşekkürler. Evet, çok önemli gol yememek. Tabii yiyebilirdik penaltıdan ama Akif Allah razı olsun. Çok formda, çok iyi durumda. Bize çok katkı sağlıyor diğer oyuncular gibi. Ama bugün hava şartları malumunuz, oynanacak mı oynanmayacak mı diye hep kafalarda soru işareti vardı ama takımımız sahada gereken cevap verdi. Skordan çok içerideki istek, arzu, takım bütünlüğü ve birlikteliği bizi çok mutlu etti bugün. Kazanmak önemliydi, kazandık. Yolumuz uzun. Ben şunu diyorum, bu takıma destek olunsun. Lütfen destek olunsun. Devre arası çok transfer yaptık. Yeni bir takım gibiyiz. Öyle bir hüviyetimiz var. Lütfen destek olunsun. Eleştiri de olacak. Eyvallah, hep söylüyoruz. Eleştiri yapabilirsiniz ama yani köreltmek için değil, biraz eleştirilerde doğruyu bulmak için motive amaçlı olsun.
Motive edici. Evet.
Bu şehir, bu takım inanın bir üstü gibi daha üstleri de hak ediyor. İnşallah bunu bu sene yaşarız hep beraber.
Cem Kavşak gençlere güvenmeye devam ediyor.
Hocam evet.
Evet, yani gençler bizim her şeyimiz. Abilerden öğrenecekler, gençler de oynayarak tecrübe kazanacaklar. Amacımız Aksaray'a iyi oyuncular kazandırıp hem maddi hem manevi yönden Aksaray Spor'u yüceltmek.
Hocam bu hafta Muğla ile oynayacağız. Deplasmana gidiyoruz.
Evet, Muğla'ya gideceğiz. Muğla en alt sırada yenildiler ama en zor maçlar bu maçtır.
Yenildiler.
Motivesi, konsantresi zor olur biraz. O anlamda orayı yine kazanmaya gideceğiz inşallah. 3 puanla döneceğiz.
Hocam ikinci yarıda aslında ilk yarıdan itibaren sanki rakip yani konuk ekip daha doğrusu biraz sertleştirdi mi oyunu? Yani
Ya biraz tabii Uyuyan bir şey var, saha oyun var sahada.
Hı hı.
Kulübeden bir hamle geldi, onlardan atıldı oyuncu hocaları.
Evet, evet, evet.
Tabii bunlar hep bu içinde oluyorlar, etkenler tabii.
Etken. Etken.
Biraz ondan sonra bir gerginlik oldu. Tabii onlar da düşme hattına iyice gerilediler artık rakibimiz.
Onun gerginliği.
Onun stresi, onun baskısı da oluşuyor. Biraz da bildiğimiz kadarıyla maddi sıkıntılar da varmış herhalde.
Evet. Evet.
Onun içerisinde gerginlik oldu ama bunun takımımız altından kalktı.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Maçımızı yaptık. Oynanıp oynanmayacağı belli değildi ama Gençlik Spor'un da çalışmalarıyla sahamızı açtılar. Maçımızı yaptık. Hayırlısıyla kazandık. Hafta sonu Muğla maçımız var. Önümüze bakıyoruz. İnşallah Muğla'dan da galip gelerek rakiplerimizin de maç durumuna göre lider olmayı hedefliyoruz. Söyleyeceklerim bunlar.
Başkanım sahamızda 2-2 yaptık. Kazanmaya devam ediyoruz.
Evet. Edeceğiz. Devamında inşallah bu şekilde gelecek.
Başkanım bir de kampanyayla durum ilgili bir durum var. Kampanya yapmayı düşünüyorsunuz.
Evet, kampanya başlatacağız. Kulübün pandemiden dolayı gelirleri düştü. Giderlerimiz de bununla ters orantılı olarak artmış durumda. Hafta içinde inşallah bir SMS kampanyası, Aksaray'ın değerli büyükleriyle ilgili yardımları talep edeceğiz inşallah sizlerin de desteğiyle. Böyle bir şey düşünüyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah.